Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Lego Creator'un evini tanıtacağım. Şimdi tanıtmaya başlıyorum. Şurası bahçesi. Bahçesinde iki tane oturma yeri var. Bir tane de yiyecek bir şey var. Arka tarafında da böyle içinde neler olduğunu göstereceğim. Şurası dükkanı. Burada bir tane bir şey var. Bir tane hayvan ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şurada bir tane televizyon var. Sonra oturmak için koltuk. Bir tane de çiçek. Şurada mutfak var. Şurada da bir tane yanında da çiçek var. Şurada. Şurada da bir tane oturma yeri var şurada. Bir tane masa, bir tane de ödeme yeri. Şurada da bir tane oturma yeri. Şurada da bir tane çekmece var. Üstünde terasta şurada bir tane toprak var. Üstünde çiçekler var. Şurada da bir tane makası var. Şurada böyle bir tane lambası var. Telefonu var. Bir de yatağı var. Şurada da çiçeği ve balkonu. Bu en üstünde de böyle çizgiler var. Şöyle de güneş ışığında çalışan şöyle bir tane malzeme. Şimdi ön tarafında da şu şeyler oynayabiliyor. Şöyle. Şu da oynayabiliyor. Bu altta da lamba şöyle oynayabiliyor. Burada da tezgah var. O da oynayabiliyor. Sonra bunda bir tane şurada kuş var. Şurada da kafe deseni var. O da böyle dönebiliyor. Şurada da bir tane lamba var. O da şöyle dönebiliyor. Şurası da oynayabiliyor. Sonra şurada da minik bir tane balkon var. Şurada su çeşmesi var. Bu ev normalde parçalanabiliyor. Şöyle şu parçasını söküyoruz. Sonra şunu kaldırıyoruz. Şöyle şu bir parçası. Sonra şu ikinci parçası.
Şu üçüncü parçası. Şu dördüncü parçası. Şu beşinci parçası. Burada da şunlar, şurada parçaları var. Oradan şöyle yittirince açılıyor. Bunlar da parçalanıyor. Şöyle toplam bu ev şöyle bu kadar parçaya bölünüyor. 8 parçaya bölünüyor. Bir daha sayayım. 2, 4, 6, 8. Evet, toplam 8 parçaya bölünüyor. Şu parçayı da şuradan çıkarabiliyoruz. Sonra şu ağacın da şurası biraz oynayabiliyor. Evet arkadaşlar, çektiğimiz video bitti. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.